Tekrar merhaba. Bugün site sakinlerimizden olan Helin Hanım'la beraberiz.
Evet, merhabalar herkese.
Onunla sohbet edeceğiz. Ee, sizce bizi yani Cennet Yalova'yı Yalova'daki diğer projelerden ayıran özellikler nelerdir?
Burası gerçekten e, çok güzel bir proje olmuş. Öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum yapımda emeği geçen. Buranın spor salonundan tut saunasına, hamamına, hani her şeyine kadar e, yapıldığında muhteşem bir yer olacağını biliyorum. Ayrıca merkeze de çok yakın. Yani okul var, Yalova Üniversitesi, oraya da çok yakın. O konuda da çok iyiyim. Gerçekten çok güzel bir yer. Tavsiye ediyorum yani.
Helin Hanım, projede kullanılan malzeme ve işçilik konusunda ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel. Öncelikle hani ben tedirgin olmuştum başta. İşçiler böyle hani bakarlar mı? Sonuçta tanımadığım insanlar. Ama gerçekten hepsi çok saygılı, çok e, iyi insanlar ve işçilik konusunda da harikalar. Özellikle evimizin ışıklarına bayılıyorum. Yani bir sürü ışık var, çok fazla. E, çok güzel. İstediğimi yakıp söndürebiliyorum. Gerçekten harika. Havuz konusuna gelince ben çok fazla hani havuzda yüzmeyi çok severim denizden korktuğum için.
Hı.
Ve gerçekten çok temiz. Yani ne zaman girersem gideyim çok temiz yani. Biz doksan dokuz depremini yaşadık, bilenler bilir. Çok acılı bir dönemdi. E, o yüzden bizim için, annem ve benim için gerçekten binaların sağlamlığı çok önemli. Ve gerçekten güvenebilirsiniz. Projenin lokasyonu harika. Yani ben markete çabucak gidebiliyorum, yürüme mesafesinde. Biraz ileride yürürsen hastane bile var. Yani gerçekten her yere çok yakın. Bütün ihtiyacımız olan, bütün e, gereksinimimizi karşılayacağımız her yere yakın. Herkese çok teşekkür ederim. Yani bana bu güzelliği yaşattığınız için umarım herkes böyle bir yerde yaşamayı hak eder. Şükran Omran Türk.